Saygıdeğer arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Saadet Partisi Melikgazi Teşkilatı olarak haftalık yönetim kurulu toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli arkadaşlar, e, maalesef ülkemizde ve şehrimizde her sektörde ciddi anlamda sıkıntı var. E, bu sıkıntıların en büyüklerinden bir tanesi de ve bizce gerçekten çok önemli olanlardan bir tanesi, belki de en başta gelenlerden bir tanesi, ülkemizde ve şehrimizdeki çiftçilerimizin durumu. Maalesef ülkemizde tarımın ve çiftçilerimizin durumu gerçekten içler acısı. Neredeyse tüm çiftçilerimiz borçlu durumda şu anda. Borçlu olmayan çiftçimiz yani yok denecek kadar az, belki bir elin parmağını geçmez. Birçoğu icralık durumda. Tarım krediden aldıkları borçlarını ödeyemez durumdalar. Çünkü ektiklerinin karşılığını alamıyorlar ve maalesef ektiklerinin karşılığında yeterince kazanamıyor, kazanamıyorlar. Bildiğiniz gibi daha önce zannediyorum geçtiğimiz seneydi. Bünyan'da çiftçilerimizin traktörlerini haciz etmişlerdi. Çekicilerle gelip alıp götürmüşlerdi. Şimdi çiftçilerimize bunları yaparken dev gibi holdinglerin milyar milyar borçlarını siliyorlar. Maalesef onlara gelince hiçbir yaptırım uygulamıyorlar. Ve aynı zamanda bildiğiniz gibi vergi borçlarına yeni bir yapılandırma getirdiler. Efendim, gecikme zamlarının büyük bir kısmını e, siliniyor ve otuz altı aya kadar da taksit yapılıyor. Peki çiftçilerimize geldik. Çiftçilerimizin durumu ne olacak? Bütün çiftçilerimiz borçlu. Bunlarla ilgili bir düzenleme yapmayı düşünmüyor musunuz? Çiftçilerimiz hakikaten bizim için çok önemli. Mutlaka bunlar için de en kısa zamanda bir yapılandırma, borçlarıyla ilgili olarak bir ödeme kolaylığı getirilmesi şarttır. Hiç bunun üzerinde düşünmeye dahi gerek yok. Gıda fiyatları çok yüksek. Gerçekten çok yüksek gıda fiyatları. Şimdi geçtiğimiz günlerde ben Almanya'dan bir tanıdığımla telefonla görüştüm. Şimdi kasaptan geliyorum dedi. Dedim ki ya et fiyatları nedir orada? Dedi ki tabanı beş lira, en yükseği on beş lira. Yani beş euro ve on beş euro arasında. Ortalama ne diyebiliriz? on euro falan diyebiliriz. Yani alınabilecek et. Şimdi Almanya'da iki bin euro alan bir kişi on eurodan et alsa iki yüz kilo et alabilir bir aylık maaşıyla. Türkiye'de iki bin lira maaş alan bir kişi Yaklaşık otuz kilo civarında et alabilir. Şimdi orada iki yüz kiloyla alınıyor, iki yüz kilo alabiliyor bir aylık maaşıyla. Türkiye'de otuz kilo alabiliyor. Bakın arada çok korkunç bir uçurum var. Yani hiç kimse Euro'yu T L'ye çevirmeye kalkmasın. Her şey yerinde alım gücüne göre hesap edilir. Yani orada yaşayan adam iki yüz kilo et alıyor arkadaş. Burada yaşayan adam da otuz kilo et alıyor. Bitti. Euro'yu T L'ye çevirip de karşılaştırma yapmak yapılabilecek en büyük hatadır. Bulunduğunuz yerdeki alım gücüne bakarak siz e, refah seviyesini hesap edebilirsiniz. Maalesef arada bu kadar korkunç bir facia var. Şimdi e, kuraklık geliyor diyorlar. Biliyorsunuz yağmur yağmıyor, kar yağmıyor, yaz gibi bir kış yaşıyoruz. E şimdi bunun sonucunda bir kıtlık gelirse bunun sorumlusu kim olacak? Tarıma, çiftçiye bu nedenden dolayı ki önümüzdeki yıllarda bu kuraklık konusu ciddi anlamda gündeme gelecek. Tarıma, sulamaya ve çiftçilerimize bu nedenden dolayı çok ciddi destek verilmesi lazım. Açlık ve kıtlık ülke ekonomisini de çok derinden etkiler. Hani aç insan çalışamaz ki ya, enerjisi olmayan adam nasıl çalışacak? Sanayi çalışır mı? Ekonomi büyür mü? Büyümez. O bakımdan en kısa zamanda tarım politikası gözden geçirilmeli ve çiftçimize en büyük destek verilmeli. Şimdi geçtiğimiz aydı zannediyorum, Tomarza'da çok enteresan bir hadise yaşandı. Biz bütün bunları söylerken işler hep tersine tersine gidiyor. Tomarza'daki bazı köylerdeki çiftçilerimiz, bir hayli var bu çiftçi kardeşlerimizden, tarlalarını, arazilerini, ektiklerini sulamak için Zamantı Irmağı'ndan su alıyorlar ve ektikleri tarım arazilerini de suluyorlar. Aradan biraz zaman geçiyor. Devlet su işleri bir fatura gönderiyor. Fatura, yani bunlara borç gönderiyor. Öyle az bir para değil. Ciddi ciddi rakamlar, otuz bin lira, altmış bin lira gibi çok korkunç rakamlar gönderiyor. Ya Allah rızası için Zamantı Irmağı biz bildik bileli akar kendi halinde, nereye döküldüğünü de bildiğimiz yok. Yani anlamakta hakikaten zorlanıyorum ya. Çiftçiye sulamayla ilgili zaten yeterince destek veremiyorsunuz. Adam oradan akan sudan metrelerce boruyla tarlasına suyu götürüyor, suluyor, o kadar emek veriyor, üretmeye çalışıyor. Siz adama fatura çıkartıyorsunuz. E ne yapacaksınız? Ödeyemedi, ne olacak? Haczedecek mallarını. Ya böyle saçma sapan, yani abuk subuk böyle akla ziyan bir iş olur mu ya? Ya bu işi kim yaptıysa derhal bundan geri dönsün.
Yani bu akıl almaz bir şey yani. İnsanın düşündüğü zaman hakikaten akıl almaz bir şey. Bunu gerçekten biz anlamıyoruz. Bakın değerli arkadaşlar. Şimdi on sekiz senelik AK Parti iktidarında, AK Parti son zamanlardaki şeye bakacak olursak AK Parti koalisyonunda ithal etmedik tarım ürünü bırakmadı. Şimdi iki bin on altı yılında dört milyar dolar, iki bin on yedi yılında da beş milyar dolarlık tarım ürünleri ithal edilmiş. Yurt dışından alınmış. Yine otuz yedi milyar ton tahıl ürünü biz üretmişiz o yıllarda, ama buna karşılık beş milyar ton da e, ithalat yapmışız. Nereden? Fransa'dan ve Danimarka'dan. Ne almışız? Arpa. Ya bir insan yani yurt dışından ülkeye arpa alırken şöyle elini bir vicdanına koyup düşünmesi lazım ya. Yani Türkiye bir büyük ülke, efendim Fransa'dan ve Danimarka'dan ar- arpa ithal eder mi ya? Arpa satın alır mı Allah rızası için ya? Yani bunu nasıl vicdanınız sızlamadan yapıyorsunuz anlamış değilim. yirmi iki milyon altı yüz bin ton buğday üretiyoruz. dört milyon yüz dokuz bin ton da buğday ithal ediyoruz. altı milyon ton mısır üretmişiz. altı yüz dört bin ton da mısır ithal etmişiz. Nereden? Rusya'dan. Yani buzla kaplı bir ülkede, kışın hiç eksik olmadığı bir ülkeden mısır ithal ediyoruz ya. Yani anlaşılır gibi bir şey değil gerçekten ya. Buğday ithal ediyoruz, mısır ithal ediyoruz. Ya akıl durur ya, iflas eder ya. Çeltik, beş yüz elli iki bin ton çeltik üretmişiz, yüz doksan sekiz bin ton ithal etmişiz. Rusya'dan ve Amerika Birleşik Devletleri'nden. Çay, bir milyon üç yüz bin ton çay üretmişiz, yirmi sekiz bin ton da çay almışız. Nereden? Sri Lanka'dan.
Maşallah.
Film gibi bir iş yani. Şimdi diğer kalemlere bakalım beraber. Ayçiçeği bir milyon altı yüz otuz yedi bin ton üretmişiz. iki milyon yedi yüz doksan sekiz bin ton ithal etmişiz. Nereden? Moldova'dan, Moldova'dan. Adını bile bilmediğimiz ülkeler. Ayçiçeği. Ya Trakya'nın her tarafı ayçiçeğiydi. Kayseri'de de Sarıoğlan tarafında tarlalarda ekilirdi. İncesu'nun Süksün kasabasının olduğu yer ayçiçeği tarlaları doluydu. Hep şemşamer çıktıklarını biliriz biz. Ya nasıl oluyor bu iş ben anlamıyorum. Moldova'dan nasıl ayçiçeği ithal edersiniz siz ya? Kuru fasulye iki yüz otuz beş bin ton üretmişiz, elli üç bin ton ithal etmişiz. Nereden? Meksika, Hindistan, Kanada, Arjantin. Olaya bak ya.
Nohut dört yüz altmış bin ton üretmişiz, otuz yedi bin ton ithal etmişiz. Meksika'dan, Hindistan'dan. İncir üç yüz bin ton üretmişiz, iki bin dört yüz otuz beş ton ithal etmişiz. Almanya'dan, Fransa'dan. Ya Akdeniz'e incir ağacı ekseniz, yani o kadar çok üretiliyor ki, ekseniz, yani ithalat nedir bilmeyiz biz ya. İthal, o kelimeyi bile unuturuz ya. Üzüm üç bin altı yüz, üç milyon altı yüz elli bin ton üretmişiz. on dört bin üç yüz üç ton da ithal etmişiz. Nereden? İran'dan, Şili'den. Domates on iki milyon altı yüz on beş bin ton üretmişiz. on bir bin ton Rusya'dan satın almışız. Soya fasulyesi yüz elli bin ton üretmişiz. iki milyon yüz doksan yedi bin ton Ukrayna'dan ve A B D'den ithal etmişiz. Fındık, fındık ya fındık, fındık nasıl ithal ediyoruz onu da anlamış değilim. Gerçekten yani insanın beyin hücreleri yanar ya, darmadağın olur. dört yüz elli bin ton üret, yedi bin yüz seksen yedi ton Almanya'dan ithal et. Almanya'dan al. Almanya'dan fındık ithal ediyoruz. Komedi filmi gibi. Kayısı. Yani Malatyalıların isyan etmesi lazım. iki yüz yetmiş sekiz bin ton üretmişiz. yedi bin dört yüz seksen ton A B D'den, Rusya'dan, Fransa'dan ithal etmişiz. Pamuk. Pamuk ya, bu ülke pamuk ithal eder mi? Bitirdiler. Akdeniz'de emin olun Antalya o bölgesindeki o ovada pamuktan geçilmezdi. Şimdi bir tane pamuk kalmadı. Pamuk eken yok. Orada pamuk fabrikası vardı. İplik fabrikası, onu da kapattılar. Dokuma fabrikası vardı Antalya'da. Bitti. Şimdi orada pamuk eken yok. Çukurova'nın her tarafı zaten pamuk. Ama bir milyon üç yüz doksan bir bin ton üretiyoruz. bin sekiz yüz altmış üç ton da A B D'den pamuk ithal ediyoruz. Ey Allah'ım sen bize sabır ver. Şili, İtalya, Fransa ve A B D'den bilin bakalım ne alıyoruz? Elma, elma.
Allah Allah.
Hollanda, Almanya ve Fransa'dan ne alıyoruz? Patates alıyoruz. <laughs> Ya Nevşehir'de, Niğde'de aklı başında ekseniz yurt dışı bile besleriz ya. Yani anlaşılır gibi değil, gerçekten anlaşılır gibi değil. Ama bunu yani e, AK Partili arkadaşlara özellikle rica ediyorum. Allah rızası için ya. Bir araştırın ya. Etrafınıza bir bakın. Artık internet, ya oturduğunuz yerden bu işleri yazıp çizebiliyorsunuz ya. Bunu nasıl vicdanınız kaldırıyor? Yani yabancı ülkelerdeki çiftçilere böyle alabildiğince destek veriliyor. E bizim çiftçilerimiz hacizli. Her birisinin ayrı ayrı borcu var ya. Bunu nasıl bir vicdan kaldırabilir ya?
iki bin yirmi yılının ilk dokuz ayında arkadaşlar yüz yirmi altı ülkeden yüz otuz üç çeşit bakliyat, meyve ve sebze ithal edilmiş. yüz yirmi altı farklı ülkeden on bir milyar yedi yüz kırk milyon dolar yabancı ülkelerin çiftçisine bu AK Parti koalisyonu destek vermiş. Şimdi bu sektörde biliyorsunuz yani tarım sektörü ne kadar gelişirse çok ciddi bir istihdam sağlıyor. iki bin bir yılında tarım sektöründe çalışan işçi sayısı yedi nokta yedi milyon. Yani yedi milyon yedi yüz bin kişi fiilen çalışıyormuş tarım sektöründe. Ama bugüne geldiğimizde beş milyon iki yüz bin kişiye düşmüş. iki buçuk milyon tarım işçisi yok. Ne ekiyorsun ki zaten? Hep dışarıdan aldığın için neticede ya bu insanlar nerede? Hangi sektöre gitti? Aç mı? Çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Ne yapıyor? İki buçuk milyon aileleriyle beraber düşünürseniz ciddi bir rakam. Şimdi hakikaten çok ilginç bir şey daha söyleyeceğim size. Yani bu da ayrı bir komedi. Venezuela'dan biliyorsunuz beş yüz ton taze peynir ithal ettik. Venezuela'dan. Peynir ya peynir. Peynir ithal et. Nasıl peynir ithal ediyoruz anlamıyorum. beş yüz ton da eritme peynir. Yani siz buradaki Erzurum, Kars, yani buralar başta geliyor zaten. Efendim Çanakkale, Balıkesir, daha sayabiliriz şu an aklıma gelmiyor. Ya bizim şehrimizde bile siz bu işi destekleseniz ya nasıl peynir ithal ederiz ben anlamıyorum. Şimdi bir de artık son zamanlarda sık sık duymaya başladık. Gümrük vergilerini düşürüyorlar tarımsal ürünlerde. İthalattaki gümrük vergilerini. Yüzde kırk, yüzde elli, yüzde yüz olan tarım ürünleri ithalatındaki vergiler yüzde üçe, dörde, beşe, yediye düşürüldü. Hatta ve hatta sıfırlandı. Yani teşvik ediyorlar resmen yani. İthal edin diye teşvik ediyorlar. Yani bu çok facia bir durum ya. Hakikaten yani en büyük krizlerden birisi budur bence yani. Ya Tarım Bakanlığı içeride çiftçilerimizi, arazilerimizi planlayıp efendim herkesin tarımsal ürünleri üretmesi için plan yapacağına, teşvik edeceğine, onlara destek vereceğine tam tersi bir iş yapıyor. İçeriye köstek oluyor, dışarıya destek veriyor. Bu anlaşılır bir şey değil. Et ve canlı hayvana baktığımızda iki bin on sekiz yılında elli bin ton et ithal edilmiş. bir milyon iki yüz on bir bin başta hayvan ülkeye getirilmiş. Şimdi Kayseri'deki besiciler ne yapsın ya? Adamlar bu kadar emek veriyorlar. Yani hakikaten besicilik o kadar zor ki öyle her yiğidin yapacağı bir iş değil. Her insanın yapacağı bir iş değil.
Ama yani bu böyle bir şey yapılmaz ki ya. iki bin on dokuzda beş bin ton et ithal edilmiş, altı yüz altmış dört bin başta hayvan getirilmiş bu ülkeye. İşin en acı tarafı da soydaşlarımızı ve Müslümanları katleden Sırbistan'dan et aldık ya. Sırbistan'dan et aldık. Yani bunu hangi vicdan kabul eder? Bilemiyorum yani aklımda almıyor zaten. Evet. Gelelim şehrimizdeki belediyelerimizin yaptıklarına. Şimdi bugün sosyal medya üzerinde Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Memduh Büyükkılıç'ın bir Büyükşehir Belediyesi'nin bir paylaşımını gördüm. Ee, tarıma verdikleri desteğin ne kadar büyük olduğunu böyle satır satır yazmışlar. Abartı abartı efendim tarıma şöyle destek veriyoruz. Bakalım öyle miymiş? Şimdi bir rakam yazmışlar. Baktığınız zaman çok büyük bir rakam zannedersiniz. Yapılan işleri de söyleyeceğim. Şimdi tarıma on üç milyon beş yüz altmış yedi bin T L iki yılda para harcamışlar. Şimdi Kayseri'de yedi yüz on dört tane mahalle var. Ben tabii şimdi isimleri de değiştirdiler. Eskiden köyüydü, şimdi adları mahalle oldu. Onun analizini de tam yapamıyorsunuz ama aşağı yukarı beş yüz tane köy statüsünde yer olduğunu düşünecek olursak on üç milyon beş yüz altmış yedi bini köy başına böldüğümüzde yirmi yedi bin yüz otuz dört T L'ye düşüyor iki yıl için. Yıllık bazda baktığımızda da on üç bin beş yüz lira e, köy başına para harcanmış gibi görünüyor. Tabii biz bunu köy köy düşünemeyiz. O yaptıklarının toplamını hesap ederek bunu ortaya koymuşlar. Ama on üç bin beş yüz T L, yani bir köy için nedir ya on üç bin beş yüz T L? Hiçbir şey yani. Bunu da sanki çok büyük bir iş yapmışlar gibi abartı abartı bitiremiyorlar. Zaten kendilerini övmede mahirler yani maşallah, o konuda ellerine kimse su dökemez. Bizim Melikgazi Belediye Başkanı Palancıoğlu'ndan zaten bu konuda hiç ses yok. O başka şeylere odaklanmış durumda. Tarımla ilgili e, bugüne kadar biz yaptığı herhangi bir şeyi görmedik. Yani gören bilen varsa da e, bilgilendirirlerse bizi seviniriz. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın Tarımsal Hizmetler ve Daire Başkanlığı harcamış olduğu bu on üç milyon beş yüz altmış yedi bin T L ile alakalı olarak yaptıklarını yazmış oraya. Yeşilhisar'da ayçiçeği ve kayısı kurutma alanı yapmışlar. Sarız'da kemer yapılmış, sulama sistemi yapılmış. Sarımsaklı'da şemşamer tarlalarına alet ve ekipman desteği verilmiş. Develi ve İncesu'da gölet onarım işi yapılmış.
Ve ilçelerde hayvanlar için kuduz aşısı alınmış. Yine ilçelerde pompa yapımı, su dağıtımı, sıvat, boru alımı, ahır onarımı ve tel örgü yapımı işi yapılmış. Yani kendi yazdıkları şey bu. Şimdi tarıma verilen destek bu işte. Bu saydığım şekilde destek vermişler. Şimdi kendilerinden çiftçilerimiz esasen temelde tamam bunlar da yapılmalı ama çiftçilerimizin sizden beklediği bu değil. Onları da şimdi söyleyeceğiz. Ben buradan özellikle on yedi belediye başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber rica ediyorum lütfen bir araya gelin. Çiftçilerimizle görüşün, hayvancılarımızla, tarım sektöründe kim varsa hepsiyle oturun tek tek görüşün ve tarımla ilgili neler yapılabileceğine dair, nasıl destek verilebileceğine dair yani lütfen yani bir çalıştay yapın, ee, nasıl destek verebiliriz diye kendisiyle görüşün. Bunları yani bir tarım stratejisi belirleyin Kayseri ile ilgili. Yani maalesef bunu göremiyoruz. Ben e, iki bin on dokuz Mart ayındaki seçimlerde de bunu söylemiştim. Zaman zaman da söylüyorum. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin birçok iştirakı var birçok alanda. Yani bir de Tarım A Ş diye bir iştirak kurulsun ve bu Tarım A Ş Kayseri'de tarımsal ürünlerin üretimi, değerlendirilmesi ve bunların pazarlaması noktasında çalışma yapsın.
Çok güzel oldu.
Bu yani en kısa zamanda yapılması gereken bir şey bu. Ama yok yani on altı ilçeyi yüz yirmi iki kere kez geziliyor ama bakıyorsun ortada hiçbir şey yok. Yani bin iki yüz kere gezsen hiçbir şey ifade etmez. Şimdi çiftçilerimiz ne bekliyor? Bakın sizden çiftçilerimiz şunu bekliyor. Bir kere yem desteği bekliyor. Yem. En büyük kalemlerden bir tanesi yem desteği. Yem ciddi anlamda masraf en büyük kalemlerinden bir tanesi. Neyle ilgili? Sulama ile ilgili. Sulama desteği bekliyor. Elektrik desteği bekliyor. Birçok tarlalarda biliyorsunuz elektrik kullanarak, su çıkartarak sulama yapılıyor ve elektrik maliyetleri ciddi rakam ve birçoğu da borçlu durumda şu anda. Hacizde olanlar bile var yani bu konuda. Hatta elektriği bile kesilenler var. <laughs> Ama siz gidiyorsunuz adam zamantıdan Allah'ın yarattığı akıp giden sudan arazisini sulamaya çalışıyor. Oradan bile siz adamları soymaya çalışıyorsunuz ya, açık konuşayım yani. Böyle bir şey olmaz. Gübre desteği bekliyor. En büyük kalemlerden birisi bu. Gübre desteği, siz bunları nasıl çözebilirsiniz? Şimdi geçtiğimiz gün e, biz yaprakları topluyoruz, gübre yapıyoruz.
Harun.
E ne yapıyorsunuz? Efendim çöpleri topluyoruz, gübre yapıyoruz. Bu gübreler nerede? Nereye döküyorsunuz siz?
Verin çiftçilerimize, kullansınlar. Madem yapıyorsanız, biz görmedik ama. Gübre desteği. En büyük kalemlerden birisi bu ve en büyük kalemlerden birisi de mazot. Mazot desteği. Turistik teknelere iki liradan üç liradan mazot veriyorsunuz. Çiftçiye gelince altı buçuk yedi lira. Buna hiç Allah da razı olmaz, kulu da razı olmaz. Verecekseniz buradan verin desteği. Yani kurutma alanını adam her yerde kurutur. Sen yeme, sulamaya, elektriğe, gübreye, mazota şu saydığımız sosyal medyadan yayınlamışsın işte. Bir tane şu kalemlerden bir tane içinde destek var mı orada? Yazdıklarınızın içinde bir tane yok. Tarıma destek, çiftçiye destek böyle olur. Ve pazarlama desteği vermeniz lazım. Yani çiftçi ürettiğini satabilmeli. Satabilir miyim, satamaz mıyım diye kafasında soru işareti olmamalı. Adam tarım krediye borcu var. Gidiyorlar, tamam biz bu borcumuzu ödeyelim, elimizde şu kadar patatesimiz var, verelim de bunu mahsuplaşalım diyor, kabul etmiyorlar.
Bakalım. Şey, lazım olur.
Ya bu zulüm ya, Allah rızası için. Yani hakikaten olmaz. Alım garantisi verilmeli ve çiftçimiz tüccara, bankalara, tarım krediye mahkum edilmemeli. Şimdi buradan özellikle Tarım Bakanımıza çağrıda bulunmak istiyorum. Çünkü bu işin en yetkili mer- merciinde kendisi bulunuyor. Rica ediyorum, çiftçimize daha çok ürettirin. Ve çiftçimizin ürettiği bu ürünleri lütfen oturduğunuz koltuktan kalkın. Ülke ülke gezin. Ülke ülke gezin ve çiftçilerimizin bu ürünlerini yurt dışına pazarlayın. Eğer bunu yapamıyorsanız lütfen o koltuğu yapabilecek birisine verin. Boşu boşuna da işgal etmeyin. Evet arkadaşlar, hasılı kelam AK Parti koalisyonunda geldiğimiz on sekiz yılın sonunda geldiğimiz on sekiz yılın sonunda tarlalarımız ipotekli, traktörler hacizli, çiftçilerimiz perişan. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.